Evet arkadaşlar, merhaba. iki bin on iki İngilizce sınavının paragraflarıyla devam ediyoruz. Ee, şimdi paragraflarda bir taktik de şu olabilir arkadaşlar. Ee, paragrafı okumadan önce sorulara bakmak. Sorular bizden ne istiyor? Hızlı bir şekilde sorulara bakarsak onunla ilgili konuları yakalayabiliriz. İşte bakalım hemen otuzda What could be the best title for the passage? Parça için en iyi başlık ne olabilir diye bir soru var. İşte en iyi başlığı sorduğumda arkadaşlar hemen şuraya bir not alalım. Başlığımız e, ne ne too specific olacak arkadaşlar. Yani ne çok özel olacak ne de too general olacak arkadaşlar. Yani too broad, general. Ne çok spesifik olacak, yani parçadaki bir konuyu alacak, ne de çok genel olacak. Ben bunu bir e, umbrella benzetmesi yapıyorum burada arkadaşlar. Yani böyle bir upper umbrella, yani umbrella. İngilizce'de çok söylenir. Umbrella term denir hatta. Yani hep şeyi kapsayan bir terim için umbrella term diye söylenir. Aklımızda bulunsun. Ee, ben bu şemsiye benzetmesi yapıyorum. Yağmurdan korumak için işte şemsiye tutarız. İşte ne ıslanacağız, şemsiyenin altında kalacağız. Ee, ne de işte e, çok böyle şemsiye büyük olup taşıyamama gibi işte çok geniş olmayacak. Bizi kapsayacak gibi, bizi ıslatmayacak ama dışarıda vücudumuz kalmayacak şekilde tam kapsayıcı bir şey olması lazım başlık. O yüzden başlıkta dikkat etmemiz gereken bir, konuyla alakası olabilir. İki, çok spesifik olabilir. Üç, çok genel olabilir. Hemen bakalım diğer soru ne? It can be inferred. Burada inferred dediğine göre yorum sorusu. Bizden yorum istiyor. Ee, ama burada what power companies need to do is gibi bize bir e, soru kökünde böyle bilgi vermesi güzel. Kesinlikle çok güzel. E, açık uçlu da olabilirdi ama burada bir spesifik nereden bulabileceğimizi biliyoruz. Diğeri according to the passage diyor. Bizden bilgi istiyor. Bilgi sorusu. Parçaya göre Danimarka ile ilgili hangi bilgiyi yakalayabilirsiniz gibi e, bir fikir. E, Danimarka ile ilgili bilgileri not almamız lazım burada. Şimdi hemen bakalım. To see the big obstacles, büyük engel. Şunu farklı renk yapayım, pardon. Ne? To see big obstacle facing renewable energy, yenilenebilir enerjiden bahsediyor. O büyük engeli görebilmek için Danimarka'ya bakın. Danimarka'da demek ki büyük bir engel var. Tamam mı? Danimarka bizim için case. Durum Danimarka. It has some of the world's largest. Dünyanın en genişlerinden birazının wind farmları varmış, rüzgar e, çiftlikleri. Fakat bağlaçlar bizim için önemliydi, hatırlayalım. Ve işte fakat because consumer demand for electricity is often lowest, İşte talepler en düşükmüş. Consumer demand elektrik için. When the winds blow hardest, işte rüzgarın çok hızlı estiği zamanlar. Ne zamanlar? Öğleden sonra ama elektrik için istenmiyor. Yani elektrik istenmiyor o zaman çünkü gündüz. Denmark sometimes has to sell its extra electricity to neighboring countries. Evet. Bazen işte elektriğini komşu ülkelere satma gereği hissediyor. At lowest price. Bu da kötü bir şey. Düşük fiyata satabiliyor. Only, bakın only önemli bir ifade. Buralarda only diye bir şey varsa hemen buraya gideceğiz. To buy energy back when demand rises. Sadece işte e, tekrar enerjiyi alabilmek için ihtiyaç olduğunda when demand rises. Demand rise çok güzel bir kalıp arkadaşlar. Talebin doğması. E işte gün, güneşte sun rises ya, demand rises. Talep doğduğunda enerjiyi geri alabilmek için şartıyla satıyormuş düşük fiyat. At much higher prices ve alırken de daha yüksek fiyatlar alıyormuş ki sıkıntı bu. Satarken ucuz satıyorsun, alırken e, pahalı alıyorsun. Companies in Texas, Texas'taki Texas'taki company'ler face a similar mismatch. Mismatch uyumsuzluk. Aynı uyumsuzluğa, buna benzer bir uyumsuzluk. Bakın sıfat burada hemen işaretledik. Between supply and demand, arz talep e, şeklinde. Bu arz talepte Texas'taki şirketler de aynı şeyleri yaşıyormuş. They sometimes have to pay cost, uh, customers to take energy from their windmills and solar farms. Evet, bazen müşterilere para ödemek zorunda kalıyorlarmış enerji almak için şeyden, rüzgarlardan ve güneş şeylerinden, e, solar farmlardan. In theory, teoride the wind and sun could supply the U S with all the electricity it requires. Evet, teoride, yani pratikte değil, teoride rüzgar ve güneş Amerika'nın, burada bir all var bakın, bütün elektrik ihtiyacını karşılayabilir gibi bir ifade söyledi. Güzel. Ama pratikte, bakın zıttı, however, gördünüz mü? Hemen zıttı. Ama pratikte her iki kaynak da, yani rüzgar ve elektrik şey e, güneş kaynağı da are too unreliable. Çok güvenilmez. To supply more than twenty percent. yüzde yirmiden daha fazlasını sağlayamayacak kadar güvensiz, güvenilemez, bel bağlanamaz demek istiyor. Rely on biliyorsunuz güvenmek ama unreliable güvenilsiz, güvenilsiz, güvenilmez. Of region's total energy capacity. Bölgenin toplamdaki enerji kapasitesinin yüzde yirmisinden daha fazlasını üretemez gibi bir ifade söyledi. Beyond that, bunun da daha ötesinde diye bir ifade. Yani bu o noktanın point. E, balance, balancing supply and demand, işte arz talep mesele şeyini, e, döngüsünü dengede tutmak becomes too very difficult. Çok çok anlamına gelebilecek. Çok çok zor oluyor.
Bunun ötesinde. Now what is needed? E peki ne yapacağız peki? Ne yapacağız? İhtiyaç olan şey cheaper, daha ucuz and more efficient, daha etkili ways of keeping power in reserve. Rezervlerde e, işte şey tutmak, enerji tutmak, elektrik tutmak. So that böylelikle it can be accessed, ulaşılabilir, accessible, ulaşılabilir demek. Accessed, ulaşılır. E, pasif yapmış burada. Ne zaman ulaşılır? When the winds are not blowing. Rüzgarlar esmez iken. And the sun not shining. Yani rüzgarın estiği zamanlar zaten enerji var. Rüzgarın esmediği zamanlarda ihtiyacımız var. O yüzden de e, efficient ways of keeping power in reserve. Rezervlerde e, güç tutmanın, enerji tutmanın, işte elektrik depolamanın öneminden bahsetti. Hemen yanında olduğu için otuza bir bakalım. otuzda şimdi en iyi başlık buraya ne diyebiliriz? Ne demiştik? İşte Danimarka örneği verdi ama sadece Danimarka olarak kalmadı. Dikkat edin. Texas'ı da örnek verdi. Amerika'nın genelini örnek verdi falan. Dolayısıyla buradaki enerji kaynaklarının iyi kullanmasıyla ilgili bir durumdu. Hemen parça bittikten sonra sen tek bu konu neyle ilgili diye ne söylüyorsan odur aslında bizim başlığımız. Problems involved in use of renewable energy. İşte yenilenebilir enerjinin kullanımında var olan problemler. İşte nasıl bir problem var? İşte estiğinde enerji üretiyor ama esmediğinde onu kullanamıyoruz gibi bir anlam var. Hemen bir bakalım diğerlerini nasıl eleriz. Comparisons of the use of wind power in the U S and Denmark. İkisini kıyaslama gibi bir durum. Burada comparison kesinlikle mümkün değil. Onlar öyleydi, bunlar böyle falan gibi. Ee, baştan sona kadar öyle bir kıyaslama olması lazımdı. Mümkün değil. Kıyaslama yok. The inevitable high cost of producing electricity. İşte kaçınılmaz yüksek maliyetten, ups, kaçınılmaz yüksek maliyetten kesinlikle bahsetmiyoruz biz burada. Yani o high cost kesinlikle e, konumuz değil. The imbalance between solar and wind power. Güneş ve rüzgar e, güçlerinin arasındaki dengesizlik e, yok. İkisini kıyaslamıyor. Why renewable energy is the best solution? İşte yenilenebilir enerjinin en iyi çözüm olduğundan zaten bahsetmiyor. Ona engel olan şeylerden bahsediyor. İşte obstacle dediğimizde bakın burada bir engel. E, renewable enerjinin karşılaştığı o engeli biz burada problems şeklinde, engeller, problemler şeklinde ifade etmiş olduk. Zaten parçanın ana konusu, topic'i yani konusu, başlığı genelde giriş cümlesinde yer alır arkadaşlar. Burada da işte sadece Danimarka değil tabii ki, öbür tarafta diğer örnekleri de verdiği için en genel anlamda yenilenebilir enerji kullanımındaki problemler diyoruz.
Hemen yirmi dokuza bakalım. According to the passage, parçaya göre Danimarka ile ilgili ne biliyoruz? Sell all of the energy it produces to other countries for profit. Bütün enerjisini satıyor gibi bir ifade kesinlikle yanlış bir ifade burada. Buys cheap energy from neighboring countries. Cheap almıyor, daha fazla parayla alıyordu, hatırlayalım. O yüzden buradaki cheap bizim bozuyor. Has been experiencing the drawbacks of using wind farms for energy. Evet, bazı te, e, drawback'ler burada bilmemiz lazım. Bazı problemler anlamına geliyor. Bazı problemler yaşıyor. Tecrübe etmek, yaşamak dedik. Evet, doğru. Pays a lot of money for electricity it doesn't use. Kullanmadığı elektrik için, yani tamam çok e, para ödediği doğru ama kullanmadığı şey için ödüyor gibi bir ifade yanlış oldu burada. E, burada şıkların bir kısmı doğru olabilir. Şıkkın belli bir bölümü doğru olabilir ama geriye kalanı yanlıştır. Dolayısıyla o şık yanlıştır. Hani bir söz vardır. E, yalanlarınızı insanları inandırmak için içine doğrular katın diye. Burada da bir kısmı doğrudur ama ufak ufak yanlışlar da vardır. Onu dikkat etmek lazım. E şıkkında wants to reduce the demand for electricity when winds are blowing hard. İşte rüzgarlar çok hızlı eserken e, talebi azaltmak gibi bir ifade çok yanlış bir ifade. Zaten rüzgarlar çok eserken talebi azaltmıyor. Talep zaten onu rahatlıkla karşılıyor yani. Şimdi bakalım otuz bire. It can be inferred from the passage that what power companies need to do is to. Bizim şirketlerin yapması gereken şey what is needed. Bakın şurada. Talep bizim ihtiyacımız olan şey aslında. Bak soru kökü burada. Gördünüz mü hemen? What is needed are cheaper and more efficient ways of keeping power in reserve. Rezervlerde tutmaktı. İşte o da e, enerjimizi rezervlerde tutmak anlamına gelebilecek ifade burada bakın. Find better ways to store power, işte keep in reserve, store yani e, depolamak. Power in order to make it available when needed. İhtiyacımız olduğunda, yani rüzgar eserken değil de rüzgarın esmediği zamanlarda ihtiyacımız olduğunda kullanabileceğimiz şekilde işte keep power in reserve, onu store karşılıyor. Burada depolamak diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Sınavlarınızda başarılar diliyorum.